Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, maaşı 7.500 liranın üzerinde olan emekliler için kademeli bir artış planladıklarını belirterek, "Bunları inşallah temmuz ayında uygulamaya sokacağız," dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar EYT düzenlemesinden bu yıl faydalanabilecek 2 milyon 200 bin kişiden 1 milyon 800 bininin başvuru yaptığını, yaklaşık 1 milyon kişinin işlemlerinin tamamlandığını bildirdi. AK Parti Ankara Milletvekili adayı Bilgin, 24 TV canlı yayınında gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Kademeli zam PLANLAMIŞTIK. Maaşı 7500 liranın üzerinde olan emeklilerin durumuyla ilgili soru üzerine Bilgin, "Aslında biz, bu çalışmayı tamamlamıştık. Dosya dosya meclise intikal ettirdiğimiz konular vardı fakat depremden sonra bunların bazıları yarım kaldı. Son hazırlıklarımızdan biri de 7500 liranın üzerinde maaş alan, 7500 ila 10.000, 10.000-15.000, 15.000-20.000 ve 20.000 üzeri. Bunlara kademeli bir zam planlamıştık. Bunları inşallah temmuz ayında uygulamaya sokacağız," yanıtını verdi.
Bilgin,
Düzenlemeyi kapsamlı bir şekilde hazırladıklarını belirterek, "Prim gün sayısı çok az olan yaklaşık 450 bin insan var. Onlara sosyal devlet anlayışıyla, sizin de bir geliriniz olsun, diye maaş bağlanmış.
Biz en düşük emekli aylığını 7500
lira yapınca onların da maaşı 7500 lira oldu ama 6000-7000 maaşı olanlar da var. Kademeli olarak farklılaşmış yansıtma oranlarıyla onları dikkate alan bir değerlendirmeyi temmuz ayında yapacağız, diye konuştu.
EYT'de 1 milyona
yakın kişinin işlemleri gerçekleştirildi.
EYT
düzenlemesindeki son duruma ilişkin soruyu Bilgin, yaklaşık 4 milyon 700 bin kişiyi kapsıyor ama bu yıl EYT kapsamında emeklilik yıl süresini, sigorta prim gün sayısını dolduranların sayısı 2 milyon 200 bin kişiydi. Bunların yaklaşık 1 milyon 800 bini müracaat etti. Gerisi müracaat etmedi. 1 milyona yakın kişinin de işlemleri gerçekleştirildi, şeklinde yanıtladı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, SGK, normal zamanda yılda ortalama 350 ila 400 bin kişinin emeklilik işlemlerini gerçekleştirdiği bilgisini veren Bilgin, EYT düzenlemesi kapsamında kısa sürede yaklaşık 1 milyon kişinin işlemlerinin yapıldığına ve bu nedenle yoğunluk oluştuğuna dikkati çekti.
Bilgin, EYT
kapsamında başvuru yapanların %7'sinin gerekli şartları taşımadığından emekli olamadığını söyledi. Asgari ücret 5 haneye çıkacak mı? Asgari ücretle ilgili soru üzerine Bilgin, asgari ücreti 8500 lira yaptıklarını ancak hayat pahalılığının ücretleri aşındırdığını belirterek, Temmuz'da asgari ücretle ilgili yeni bir düzenleme yapacaklarını bildirdi.
Bilgin,
asgari ücretin 5 haneye çıkıp çıkmayacağıyla ilgili soruya, "Şimdi rakamla ilgili bir şey söylemeyeyim. Fiyat artışlarını, fiyatların genel seviyesini ve ücretlerin reel alım gücünü ölçen bir takım parametrelerimiz var, ona göre değerlendiriyoruz," cevabını verdi. Ev hanımlarının emeklilik hakkına kavuşturulacağı düzenleme hakkında konuşan Bilgin, ev hanımlarının emekli olabilmek için SGK'ye müracaat etmeleri gerektiğini ve bu müracaat ile primlerinin önemli bir kısmının devlet tarafından karşılanacağını ifade etti.
Bilgin,
kamu işçilerini ilgilendiren toplu iş sözleşmesi görüşmelerine ilişkin, bu hafta Perşembe ya da Cuma günü Türk İş ve Hak İş heyetleriyle bir araya geleceklerini belirterek bu toplantıda zam oranlarını açıklayacakları tarihi belirleyeceklerini ve bu tarihin de seçimden önce olacağını söyledi. Akademisyen maaşlarıyla ilgili soru üzerine Bilgin, akademisyenlere daha fazla değer verecek ücret politikasıyla hazırladıkları çalışmanın gelecek dönemde uygulamaya koyulacağını söyledi.